2023 Egea Cross aracımız. Müşterimiz Cengiz abi Malatya'dan geldi. Aracımız orijinal tuş takımıyla hız sabitleyici ve limitleyici montajımızı yaptık. Tuşumuzun araçtaki konumu, araçtan çıkarttığımız plastik aksamımız daha önce buradaydı. Yerine biz orijinal tuş takımımızı yerleştirdik. Montajımızı yaptık. İç aydınlatmamız sol taraftaki tuşlarımız da aynı. Aracımızın gösterge kısmında sabitleyici ve limitleyici iki kademede gelen sistemimiz var. Aşağıda sayılarımızı görebiliyorsunuz. Daha önceki videolarımızda da bunu detaylı anlatmıştık. Fabrikasyon altyapının birebir aynısı. Herhangi bir fabrikasyon yapıdan farklılığı yok. Orijinal ürün. Müşterimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kullanması dileğiyle. Ankara merkezli Kayseri, Konya, Adana ve birçok ilde ekip arkadaşlarımız bulunmaktadır.